Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından yeniden karşınızdayız. Hocam devam edelim sorularla. Ee, bir izleyicimiz ulaşmış bizlere. Selam aleyküm, aleyküm selam. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Hocam malum şu anda evlenen kişiler bir düğün salonunda yeni nişan takacaklar. Evlenen kız ve erkek bütün o milletin arasında birbirlerini öpüyorlar, dans yapıyorlar. Herkes onları alkışlıyor. Sonra aileler müzik eşliğinde kadın erkek orada oynuyorlar. Bunun İslam'daki hükmü nedir?
Yani aslında e, herkes bunun hükmünü bilir. Yani bunu bir e, hocaya filan ne bileyim hiç kimseye sormaya gerek yok.
Evet.
E, çünkü e, küçük yaşlardan itibaren doğru nedir, yanlış nedir, haram nedir, helal nedir az çok değil mi bir, e, bir e, kanaatimiz, bir bilgimiz vardır. Şimdi bazı şeyler belki biraz daha detaylı okumaya ihtiyaç duyar, sormaya ihtiyaç duyar.
Evet.
E, işte mesela şu kadar malım var, işte şu kadarını işte şuna borç vermiştim, sonra şu kadarını aldım, bir kısmını altın olarak beklettim filan. Biraz iş karmaşıklaşır. Siz bunu dersiniz ki ya bir hocaya soralım, buna ne kadar zekat düşüyor, e, zekatı nasıl vereyim, kime vereyim filan.
Hı hı.
Bunları sorarsınız. Tamam, eyvallah. Ama şimdi bu örnekte e, yani zaten kendisi söylemiş, e, nişan salonu herkese açık bir yer, herkesin e, işte orada e, velev ki e, yakın gibi olsalar da, tanıdık, akraba filan da olsalar, e, iç içe e, dans etmeleri, e, işte onun onu görmesi, onun diğerini görmesi, ondan sonra işte sarılmaları, şunlar bunlar filan, bunlar herhalde e, yani bunun için bir okumaya bile gerek yok.
Evet.
Yani bunun e, yanlışlığı açık ortada. Biz her zaman ne diyoruz? E, işlerimiz temiz olsun. Yani elbisemiz e, temiz olması gerektiği gibi, yani işte necasetten diyoruz ya, taharet. Elbisemiz, e, bedenimiz temiz olması gerektiği gibi, e, fiillerimiz de, ahlakımız da temiz olsun. Düğünümüz, nişanımız temiz olsun. E, yani muamelemiz, ticaretimiz e, temiz olsun.
Hı hı.
Yani her türlü e, işte e, çirkin bulunan, hoş görülmeyen, ahlaka çok uygun düşmeyen, e, mahremiyeti e, zedeleyen, e, şeytanın e, işte sevineceği, e, işte kafirlerin sevineceği şeylerden temiz olsun. Şimdi temiz bir düğün nasıl olur? Temiz bir nişan nasıl olur? E, işte e, kadın erkek ayrı e, olur. Diyelim ki bir salonda bir perde çekersiniz. E, var bir sürü, zaten salonlar genelde bu, bu imkanı sunuyorlar yani. E, kadınlar perdenin öbür tarafında olur ya da biraz daha üst kat alt kat var değil mi? Böyle bir sürü salon var.
Tabii tabii imkanlar var.
Ya da yoksa da öyle bir salon tercih edersiniz, öyle bir mekan tercih edersiniz. Yani bu E, neden e, kendi eşinizi başkasının haram bakışlarına, başkasının, başkası derken velev bir akrabanız bile olsa ne gerek var böyle onun karşısında dans ettirmeye? Yani bu sizin hiç içinize şey gelmiyor mu? Ya benim eşime niye baksın o? Niye oynarken baksın gibi. Gelmiyor mu? E deseniz ki eşiniz de oynamasın filan. E, o oynamasa bu sefer o başkasını görecek. Yani bu ne gerek var böyle şüphe, şüpheli, e, böyle yanlış işler yapmaya? Şimdi deseniz ki ya biz akraba kendi içimizde oturmuş eğleniyoruz filan. E şimdi bu e, şeytan da böyle düşünüyor mu? E, şeytan da ya bunlar akrabadır, bunlar yakındır, köylüdür. E, bunlara hiç vesvese vermeyeyim. Bunların içine hiç içine şey katmayayım. Yani kötü bir niyet, kötü bir bakış katmayayım. Öyle diyor mu? Şeytan öyle demiyor. Peki e, yazan melekler sağımızda solumuzda e, hepimizin değil mi? Ayet-i kerimede öyle diyor. Ağzından bir söz çıkmaz ki veya ne tür bir davranış varsa hemen yazıyorlar. Onlar da öyle diyor mu? Soldaki yazan melek, e, günahları yazan melek. Ya işte bu nedir? Bu onun halasının oğludur. E, bu da bunun komşusudur. Bu da bunun e, işte köylüsüdür. Veya bu olmuyor beraber dans etmişler veya sarılmışlar, öpmüşler falan. Onu yazmaya gerek yok mu diyor. Yazıyor. <laughs> Peki e şimdi yarın kıyamet gününde amel defterimiz verildiği zaman e, ne var ne yok hepsini orada bulacağız.
Tabii.
E, ne diyeceğiz? Ya Rabbi bu niye yazılmış buraya? Biz orada bir düğün yapmıştık, bir nişan yapmıştık. E, ne olmuş yani orada bir iki sarıldık, oynadık, dans ettiysek yani ne, ne öyle mi diyeceğiz? Yani şimdi bakın kendi kendimizi kandırmaya gerek var mı? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bakın çocuk bile biliyor yani bu konularda ne yapmak gerektiğini hepimiz biliyoruz. E şimdi temiz bir usul varken yani bu günahlara bulaşmadan ufacık günah bile olsa tamam böyle çok büyük günah gibi gözükmüyor ama bunu büyük günahlara kapı açıyor. Büyük günahlara kapı açıyor. Ee, ve dediğimiz gibi yani insanın bir e, yakışan yakışanı var insana, Müslümana yakışan var. Yakışmıyor bunlar. Yakışmayan bir şeyi niye e, işte düğün hatırına, nişan hatırına, e, ne bileyim akraba hatırına niye yapalım ki? Yani ne gerek var böyle şeylere? Yani biz e, bir imajımız var, bir e, şahsiyetimiz var, insanlar arasında, toplum içerisinde bir karakterimiz var. Ama en önemlisi ya yaptığımız her şeyi Allah-u Teala görüyor. Zerre kadar hayır işlesek, zerre kadar şer işlesek bunun bir ahirette karşılığı var, dünyada da karşılığı var. Dünyada da karşılığı var. Ne diyor Üstad? Her e, günah, e, her günahta küfre giden bir yol var. Her günah başka bir günaha kapı açar. Zincirlemedir bu. Yani siz bunu e, durduramazsınız, önleyemezsiniz veya bizim elimizde değil yani. Bizim elimizde değil. E, mesela içki neden bütün kötülüklerin anasıdır diyor hadiste. Çünkü içki içen başka bir günaha e, yönelir. O, o onu başka onu bir günaha sevk eder. Yalan. Neden yalandan çokça nehyediliyoruz? Çünkü her yalan başka bir yalanı getirir. Başka bir yalanı getirir. E, o yalan Allah korusun o e, iftirayı getirir, e, büyük iftiralar, hatta onun ötesinde cinayetler ortaya çıkar. E, bu neden ilk başta tedbir almayalım?
Neden ilk başta tedbir almayalım? E şimdi mesela yangından e, korumak için bir sürü tedbir alıyoruz değil mi? Yangın işte e, kurumlarda diyor ki yangın tüpü olacak. Hatta arabada bile işte diyor bir yangın tüpü olacak. Yangınla ilgili bir takım şeyler asılıyor işte filan. E çünkü bu bir sefer olduğu zaman bir sefer olur ve çok ağır sonuçları olur. Öncesinde ne yapıyoruz? Tedbir alıyoruz. E şimdi bizim e, haram dediğimiz şey nedir? Haram dediğimiz şey tedbirdir. Tedbirdir. Günahdan uzak duralım derken tedbirdir. Yani çünkü buna kapı açarsanız işte şunun hatırına, şundan dolayı, ya işte bir şey olmaz filan gibi yani bir takım gerekçelerle kapı açarsanız nerede duracağınızı bilemezsiniz. Nerede ne olacağını bilemezsiniz. Çünkü e, şeytan bakın bu konularda ustadır e, ve tecrübelidir. E, ve ona şey verilmiş yani.
Binlerce yıllık bir tecrübesi.
Ona izin de verilmiş. İzin de verilmiş. Yani ya şeytan hele sen dışarı çık biz burada bir dans mı edeceğiz diyeceksiniz. Yani böyle bir şey yok. Ha bu maalesef e, işte düğün
Ama aslında şöyle yapıyorlar hocam. Yani mesela günümüzde toplum topluma baktığınızda hocam, yani bir düğün olduğunda, bir e, nişan olduğunda işte şeytan sen dışarı çık biz e, dans edeceğiz demekten ziyade maalesef hocam o İslami kimliklerini, o muhafazakarlıkların hepsini bir kenara bırakıyorlar. Sanki düğünde e, onlar hiçbiri işlemiyormuş gibi hareket ediyorlar. Böyle bir durum var.
ya şimdi e, az önce yakışan diyoruz. Şimdi namaz kılan bir kimseye e, karı koca e, herkesin içinde dans etmek, yani bu kendine yakıştırabilir mi bunu? Veya kızını işte götürüp de milletin içerisinde böyle rastgele oynatmak filan, bu yakışır mı yakışmaz? E şimdi maalesef şu anda e, düğünlerde bu şeyler, bu ölçüler hafife alınıyor. Yani sanki ya düğündür ya işte eğleniyoruz, düğündür işte ortak bir sevincimiz var, e, akraba filan gelmişiz, eğleniyor, ne var burada, siz niye abartıyorsunuz, ne kadar da e, bazen diyor ne kadar tutucusunuz, ne kadar böyle yobazsınız, bağ, bağnazsınız, aşırısınız filan.
Bahane.
E şimdi bu bana hani bize bırakılmamış ki bu. Benim elimde değil. Şimdi ben hükümleri biz mi koyuyoruz? Yok. Haramları biz mi koyuyoruz? Yok. Yani bu alemi biz mi tasarladık? İnsanı şimdi e, böyle biz mi düzenledik? Ya bunun bir yaratıcısı var. Neyin ne, neye sebep olduğunu, neyin sonucunda ne ortaya çıkacağını Allah-u Teala biliyor ki öncesinde bize diyor ki bunu yapmayın yoksa ya başınıza bak şunlar geldi. Geçmişte geldi, geliyor. Sırf bakın bunlara dikkat edilmediği için e, birbirlerini akrabasıyla aldatan, komşusuyla aldatan, köylüsüyle aldatan, aldatmak da burada çok hafif kalıyor. Yani zina eden değil mi?
Evet.
E, nerede? İşte düğünde görmüş, e, ondan sonra bu görüşmüşler, bilmem ne olmuş falan. Her zaman oluyor demiyorum ama olabilir.
Olabilir yani. Bir de hiçbir şey olmasa bile. Ya diyelim ki ya gittiler, nişandı, düğündü. E, hiçbir, ondan sonra hiçbir günah filan da olmadı. Hiç kimse kimseden sıkıntı da yaşamadı. Evet. Tamam, hiçbir şey ol, olmadı. Olamıyor, hiçbir şey de olmayabilir. Ama yakıştı mı? Yakışmadı. Ama bu bir yere kayda girdi mi? Melekler kaydetti, amel defterine kaydedildi, kayda da girdi. Bir de dünya, bir de dünyalık kayıtlar var. Birileri de kameraya çekti onu. <laughs> Bir belki bir yere de paylaştı. E peki yarın çıktın sen, bu gidip eşiyle orada dans eden, çıktın millete şey anlatıyorsun. İşte ahlaktan bahsediyorsun, dinden, imandan, peygamberden bahsediyorsun. Millet demez mi şöyle? Hocam yani sen değil miydin o? Yani orada milletin içinde eşiyle böyle böyle yani bir yakışmadı bak. Yakışmadı. Yani e şimdi biz aynı zamanda davetçiyiz. Her Müslüman davetçidir.
Tabii.
Her Müslüman ahlakı, güzel ahlakı, emaneti, dürüstlüğü, yani e, temizliği, iffeti değil mi? Anlatacak, yaşayarak anlatacak, gösterecek. E şimdi daveti zorlayan, daveti tutarsız hale getiren her şeyden sakınmak lazım. Her şeyden sakınmak lazım. E, dolayısıyla biz burada illaki yani sonucunda bir şey ortaya çıktı çıkmadı oraya da bak bakma yani. Ya biz e, bakın e, şu anda Müslümanların İslam aleminde e, temel sıkıntısı e, çelişkilerini azaltmamasıdır. Hepimizde var. Sen çelişkisini, çelişkini azaltmadığın zaman karşı taraf sana güvenmiyor.
Evet.
Güvenmiyor yani. Şimdi Türkiye'de seküler kesimler var değil mi? Böyle e, her fırsatta İslam'ın şiarlarına saldıran, İslam'la alay eden, yani dinin her türlü yani görüntüsüyle, ibadetiyle alay eden, aşağılamaya çalışan bir sürü insanlar var ortada. Ya bunların paraları var, işte arkalarında birileri var, yetkileri var, neyse var var. Peki bunların en çok kullandığı şey ne? Yani Müslümanlara karşı en çok kullandıkları argüman e, ve en çok e, kullandıkları yol, yöntem Müslümanların çelişkileridir. Çelişkileri. Diyor ki ya sen de değil misin? Yani işte hem e, kalkıp işte e, par, paranı faize yatırıyorsun. Bankadan faiz alıyorsun. Ondan sonra da kalkmışsın bana e, dindarlıktan, dinden, imandan bundan bahsediyorsun. E, senin yaptığın ne? İşte sen değil misin namazlarını böyle aksatan? Şimdi kalkıp bana hoca mı kesildi? E, demez mi yani? Der. Evet. Diyecek de. E sen değil miydin? Yani düğüne gitmişsin, o düğünde fingir fingir kadın erkek oynuyorsun. Şimdi kalkmışsın bana ahlaktan mı bahsediyorsun? İffetten mi bahsediyorsun? Yani, demez mi yani? Der. E şimdi e, dolayısıyla bakın o desin demesin. Yani o şunu demiş bunu demiş. Oraya da onu da geçtik yani. Kendi hepimiz, bakın hepimiz bir şeyin haram mı helal mi olduğunu sormadan önce tamam soracağız, araştıracağız, okuyacağız, ne bileyim yani düşüneceğiz. Bunu sormadan önce soracağımı en başta soracağım. Ya bu bir Müslümana yakışır mı yakışmaz mı?
Bu bana, bu Müslümana yakışır mı, yakışmaz mı? Bu Kur- Kur'an'a, peygambere, sünnete yakışır mı, yakışmaz mı? Yakışmaz ya. Bu yakışmaz. Bu Allah-u Teala'nın rızasına uyar mı? Uymaz. Uymaz. Bu yarın benim karşıma çıkar mı? E çıkar. Evet. E çıkar. E tamam, şimdi Allah-u Teala tevbeleri kabul edendir, yani bağışlayandır. İlla ki yani yarın elimizi açarız, deriz ya Rabbi bir hata yaptık ya, affeder, siler, tamam o var. Ama neden kendimizi böyle e, o şeye sokalım yani? Ya, affetmeye de bilir <laughs> Allah-u Teala veya o tevbe bize nasip de olmayabilir.
Tabii.
O istiğfar bize nasip de olmayabilir. O yüzden dikkat etmek. Yani işimizi temiz yapmak. Yani temiz yapmak dediğim yakışanı yapmak. Yakışmayanı yapmamak.
Bir de şu var hocam, mesela yani e, bir yakının düğünü oluyor.
Yakışanı yapmak.
E, işte illaki e, sizi çağırıyor. E, soruyorsunuz işte diyorsunuz hani düğün nasıl olacak? Yani İslami ölçülere uygun bir şekilde mi olacak? Hani ona göre gelip gelmeyeceğinizi belirliyorsunuz. E tabii onlar da mesela e, şunu söylüyor işte hani biraz daha karışık olacak, işte şu müzikler olacak, şöyle olacak. E, git gel gelmeyeceğim diyorsunuz. E, işte gelmeseniz e, şöyle olur, böyle olur, gönül koyacağız. Bir de gönül de koyuyorlar. Yani dolayısıyla hani şimdi e, diyorsun ki hani ben kendi e, kafama göre karar veren biri değilim. Şimdi Allah benim için belli başlı bazı ölçüler oluşturmuş.
Ya şimdi düğüne gitme konusu biraz daha farklı bir konu. Yani düğüne e, akrabanızdır, gideceksiniz. Gideceksiniz yani.
Bir ölçü olması lazım tabii.
Ya işte orada işte içki içiliyor, orada efendim işte kadın oynuyor, bilmem ne oynuyor filan. Şimdi bakın oraya katılmak ayrı bir şey. Yani oradaki o rezilliklere katılmak ayrı bir şey.
Hocam bu ortama rağmen katıl, e, katılır.
Hayır.
Evet.
O ortama içine girmeyin. Yani bir şekilde kenarda durun ve kısa kısa kalın.
Dışarıda durulabilir.
Kısa oturun, dışarıdan gelin, bir, bir hayırlı olsun deyin gidin. Yani şeyi koparmak uygun değil bakın. Bağları koparmak uygun değil. Yani biz bunu söyler yani kalkıp da e, orada oyun oynaya gitmesin. E, şimdi bu, bu değil. E, şimdi sıla-i rahim elbette önemlidir. Bakın sıla-i rahim önemlidir. Şimdi biz e, insanların günah işlediği günahları sakındırmayı biraz şöyle e, ayrı göreceğiz. Ama sıla-i rahmi de e, koparmayacağız bağları. Sıla-i rahim bakın ne diyor? Onlar seni küfre zorlarlarsa, senin bilmediğin bir şeyi Allah'a şirk koşmaya zorlarlarsa kim? Anne baba. Onlara bu konuda itaat etme. Bak, o konuda diyor bak. O konuda itaat etme. Ama onlarla bağı kopar demiyor. Onlar seni bakın müşrik olmaya bile zorlasa onlarla bağı kopar demiyor. Onları bir tarafa at, bir daha sorma, arama, gelme, gitme demiyor. Ama onların o günah işlediği kısma, seni günaha çağırdıkları kısma bir rezerv koy, bir sınır koy. Onun kenarından dolaş, onun kenarından dolaş. O kısmı kabul etme ama yine gideceksin. Yine gideceksin. Öyle olsa kimse kimsenin akrabasının düğününe gitmez. Çünkü illa bir hata yapan var. Yani kimisinde içkili düğün var, kimisinde böyle karışık düğün var. Yani gideceksiniz. Ama nedir? Katılma yani o şeye katılma. Kenarda dur, izleme veya ne bileyim kısa dur, e, kısa otur. Biraz daha e, nasıl diyeyim yani istemediğini, hoşuna gitmediğini belli et.
Ama böyle isteyerek, severek gidip de içine girme. Hatta izleme bile olsa, bakın izleye, izleme bile olsa girme yani. E, kenarda bir yerde otur, e, başka bir şeyle uğraşır gibi yap. Veya kısaca var, hayırlı olsun de, neyse hediyen, hediyen takdim et, çek git, çek git. Yani karşı taraf şunu anlasın. Ha, bu niye oturmadı, niye kalmadı, niye katılmadı? Demek ki yaptığımız iş doğru değil, o da uygun bulmadı filan. Onu anlasın yani.
Hı hı.
Ama hiç düğününe hayırlı olsun deme. O hiç gitme, hiç bir hediye verme. Ondan sonra davetine icabet etme. Bu bu hoş bir şey değil. Çünkü yarın e, senin de düğün, düğünün olur. O ne diyecek? Bizim düğüne gelmedi. Sen kalkıp şöyle mi diyecek? E, sizin düğünde günah işleniyordu. Ben o yüzden gelmedim mi diyecek? Hayır bu. Şimdi bakın insan toplum e, insan toplumda yaşayan bir varlıktır. Toplumda yaş toplumsal bir varlık. İnsan mağarada yaşayamaz. Bahçede, tarlada, derede yaşamıyor insan. Ya başka insanlarla ilişki içinde herkes. Herkesin değişik değişik akrabası var, değişik değişik komşusu var, dostu var. E, şimdi bunların her birini insan kalkıp da bir şeye koyup, teraziye koyup buna uymadı, sen kenarda dur. Bu, bu, bu şundan geçmedi, şu şartları sağlamadı, sen kenarda dur. O zaman kimseyle ne muhatap olabilirsiniz, ne e, ilişkileri sürdürebilirsiniz. Böyle izole olmuş bir dünya yok. İzole olmuş bir dünya yok. Ama dediğimiz gibi günahlara karşı da bir tavrımız olacak, bir rahatsızlığımız olacak, bir e, her böyle ne diyor, balıklamada e, dalmayacağız. Karşı tarafa bir sit, ufaktan da olsa sitemimizi, site, bir hafif bir eleştirimizi, ne bileyim bir, bir yüz ifadesi de olsa iş illaki göstereceğiz. E, yani bu, bu da bu da olacak yani. Ama böyle ilişkileri koparmak, bağları koparmak, gelmemek, gitmemek yani.
Zaten ilişkiler bağlar aslında kopmuyor. Fakat o an o, o esnada e, tavrını ortaya koymuş oluyorsun.
Yani işte dediğim gibi çok içine girmemek ama illaki bazen her,
Ama mesela hocam düğün salonları öylesine bir şekilde, yani mesela düğün içerine, içerisine girip de e, günahtan bir pay almamak da yani belki, belki de pek mümkün ol, olmayabiliyor. Yani şimdi gerek müziğin olsun gerek evet.
şimdi bizim de başımıza geliyor, yani bizim de başımıza geliyor, sizin de başınıza gelmiştir, herkesin başına geliyor yani.
Evet.
Ne diyor? Eğri oturup doğru <laughs> konuşalım diye bir şey var.
Evet, evet.
E şimdi bir dostunuz düğüne çağırmış. E, çok da bilmiyorsun nasıl bir düğün olacağını.
Kapıda hallediyoruz hocam.
E, şey gidiyorsunuz yani sonuçta bir tebrik etmeye gidiyorsunuz. E, girdiniz içeri, bir baktınız ki herkes iç içe şimdi olmuş.
Öyle.
E şimdi vay beni buraya mı çağırdınız, ben nasıl oldu falan, herhalde bunu diyemezsiniz. Ya bir köşede böyle çok da çaktırmadan yani izlemeden oturuyorsunuz. Ya biraz kenarda oturuyorsunuz. Yani e, o anlıyor zaten. Oradaki kişi anlıyor. Ha bu demek ki biraz bu konu bu, bu iyi bakmıyor bu olaya. Çok katılmıyorsunuz.
Evet.
E şimdi deseniz ki hani işte o hiç görmedi, gö bak gözlerimizi şöyle çevirelim falan, o kadar da değil yani. Ha, tamam günaha bakmazsınız, yani o kadar dalıp da bakmazsınız ama yani demek istediğim Bir, çok böyle e, bu, bu bağları koparma, koparmayalım. Biraz da rahatsızlığımızı belli edelim. O şeyin içine de girmeyelim. Ama böyle abartıp uçup kaçmaya da gerek yok. İnsanız. İnsanız. Bağlarımız var. Toplum, toplum içinde yaşıyoruz. Akrabayla yüz göz oluyoruz. Değil mi? Bu yani böyle şeyleri aşırı derecede e, keskin bir şeyle koparıp atmak e, hoş değil. Yani uygun değil. Dengeli olmak. E, Dengeli olmakta fayda var. Dengeli olmak diyorum. E, keşke, yani keşke demek hoş değil ama e, keşke karşı taraf sizi e, çok iyi teşhis etse, size uygun bir şey hazırlasa e, veya düğününü ona göre ayarlasa. O, oluyor, toplumdayız yani. Şimdi e, rahmetli e, merhum Faruk Beşer Hoca vardı.
Evet.
E, Allah rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
E, bir, bir sohbetine katıldık. Türkiye, din, Türkiye'deki dindarlık oranı yüzde on, en fazla yüzde on beş. Yani, yani seksen milyonluk ülke, bunu seksen milyona diyorlar, yüzde doksanı Müslüman filan.
Yüzde doksan dokuz.
yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede. Dindarlık yüzde on, yüzde on beş. Dindarlık ne? İşte düğünü diyelim ki kadın erkek ayrı yapmak. Dindarlık öyle oluyor. Demek ki yüzde onu böyle yapıyor. E ne yapacağız? Yüzde onu böyle, yüzde doksan koparacak mıyız yüzde doksanla alakamızı? Yok yani. E, işte topluma gitmeniz için, yani bir şekilde davet etmeniz için bir sürü hikmet, bir sürü ince ayrıntıya dikkat etmek gerekiyor. E, fakat dediğimiz gibi şahsiyetimiz e, zedelenmemesi lazım. Yani nerede olursak olalım, yani kendimizi o şeye, e, o serbestliğe, o laubaliliğe e, bırakmamamız lazım. Bırakmamamız lazım. E, ya kalk sen de oynasana falan. Yok, ben böyle şeyleri oynamıyorum. Ya işte e, bak e, o senin işte şudur budur gel beraber. Ya, ya, olmuyor falan. Yani açık açık şey yapmak lazım. Bu, bu bizim bizi koruyan bir husustur. Koruyan bir husustur. Yani ben bunu böyle çok temellendirmeye de bilirim. Yani ben bunu şundan dolayı yapıyorum. Bak işte ayette, hadiste, fıkıhta neyse şurada geçiyor filan. Belki de bilmiyorum ne yaptım ama benim böyle prensibim var. Ben böyle bir e, sınırım var. Ben, ben aşmamaya çalışıyorum. Bitti yani.
Yani öyle söyleyince hocam Peygamber Efendimiz aklımıza geldi. Yani e, peygamberlik sürecinde insanları İslam'a davet ettiğinde e, yani kimse demedi işte senin geçmişini de biliyoruz, geçmişte şunu da yaptın. E, Peygamber Efendimizin o gençlik yılları da tertemizdi. Yani orada da e, güzel bir örnek ortaya koymuştu.
Evet.
Kimse e, o şekilde Peygamber Efendimiz'i itham etmiyordu, edemiyordu daha doğrusu.
Yani, evet.
Evet. Peki hocam çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bizler ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.